Siz siz olmadıktan sonra hiçbir şeyin anlamı yok bence. Sen sen olacaksın abi. Sen kendin olacaksın. Kendinden ya bir kendini oturtacaksın. Ben neyim? Şuyum, buyum diyeceksin ya. Mış gibi gözükmek, mış gibi olmak. Hayır, bunun, bu tarz değişkenlikler. Yani aslında özünde başkasındır, görüntüde başkasındır. Bunları yapmak bence çok e, kötü, acınası, iğrenç. Tiksiniyorum böyle şeylerden bak mesela. İğrenç. İğrenç yani insan artığı. Ben anlıyorum abi. Ben adama bakınca, şöyle bakınca o adamın beni kandırmak istediğini, nasıl bir yüzünde boya olduğunu anlıyorum. Maalesef benim lanetim bu. Anlıyorum o adamın sesinin titremesinden, konuşmasından, duruşundan, ses tonundan, bakışından, hareketinden, kurduğu cümleden, her şeyinden anlıyorum. Anlıyorum ya. Merhaba arkadaşlar, ben Rigmo C C. Yine birlikteyiz, yine beraberiz. Bugün sabah annemle sohbet ederken dedi ki sorunlarımızı nasıl çözeriz dedi. Ben de bunu bir podcast olarak anlatayım dedim. O yüzden sorunlarımızı nasıl çözeriz de işleyeceğiz bugün. İyi dinlemeler. Evet arkadaşlar, problemlerimizi, sorunlarımızı nasıl çözeriz? Öncelikle sorunu sorun etmek diye bir şey var biliyor musun? Sorunu sorun ederseniz sorun olur diye. Şimdi rahmetli Demirel'in buna benzer bir cümlesi var, tam hatırlamıyorum şimdi. Ee, öncelikle sorunlardan kaçabildiğimiz kadar kaçmamız gerekiyor bence. Ben öyle yapıyorum en azından. Sorunlarımdan genellikle kaçmaya çalışıyorum. Yani kaçınmaya çalışıyorum. En aza indirmeye çalışıyorum. Hayatım boyunca hep sorunlarımı indirmek istedim. Yani azaltmak, azaltmaya çalıştım. Ve azalmadı. Daha sonra bu sorunlarımın kaynağına bakmaya başladım. Ve bu sorunlarımın kaynaklarının insanlar olduğunu fark ettim. Bakın mesela etrafınıza. Bütün sorunlarınızın kaynağında insan vardır. Hep böyle bir ana aktördür yani insan. O yüzden insanlardan ne kadar uzak kalırsan o kadar sorunların azalıyor. Kesinlikle bunu söyleyebilirim yani net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer sorun istemiyorsan no human, no problem. <laughs> Yani insan yoksa sorun da yok. Hakikaten yok ya. Ee, o yüzden bu olaya iki şekilde bakacağım. Ya sorunlarınızdan kaçın, kaçınmak, sorunu çözmek. Sorunlardan bazen kaçınamıyorsunuz. Bazı sorunlardan da kaçınamıyorsunuz. Çünkü bazı insanlar sizi o sorunların içine çekmeye çalışıyor ve o sorunlar sizsiz olmayacakmış gibi. Ama aslında sizin alakanız yok o sorunla ama siz o sorunun içinde var olmak zorundasınız. Yani bir aktör olarak var olmak zorundasınız. Bazı insanlar sizi bunun içine çeker. Bir de böyle bir durum vardır. Yani o sorunların içine de bazen yani mesela başkalarının problemleri, başkalarının sorunları. O da sizin sorununuz olmaya başlar bir yerden sonra.
Başkalarının sorunları varsa, o insanlar sorunlarını size anlatıyorsa, o insanlara onaylamanız en kısa ve en doğru seçimdir. Ben genellikle öyle yapmayı seçerim. Yani genellikle hiç o insanlarla muhatap olmam ama mecbursam muhatap olmaya da o insanları genellikle onaylarım. Çünkü insanlar onaylanmak istiyorlar. Yani aslında senden bir sorunu anlatırken bir senden bir cevap beklemiyorlar. Muhtemelen o cevabı biliyordur ya da o cevabı uygun hareket edebilecek yapıda değildir. Yani muhtemelen cevabı biliyor ve o cevabı uygun hareket edemiyordur. Ee, cevabı bilmiyorsa da bırak bilmesin, yani kendi arasın bulsun. Çünkü hazır aldığı cevap o soruna benzer bir sorunla başka zaman karşılaştığı zaman, baş, karşılaştığında e, o sorunu çözememesine sebep olacak. Yani bu çok böyle bir deneyim puanı gibi düşünün yani. Direkt arttırabilirsiniz tabii ama bir işine yaramayacak yani. Onu deneyimlemesi lazım, öğrenmesi lazım, denemesi, kaybetmesi lazım. Çok kritik değilse eğer yapacağı şey, yapacağı hareket, e, o kişinin o problemi yaşayıp kendi kendine çözmesi gerekiyor. Eğer biri sizi problemini anlatıyorsa o insanın problemini dinleyin ve onu onaylayın. Onu anladığınızı söyleyin. O onun için en güzel şey olacaktır muhtemelen. Yani çünkü o bu yani anlaşılmak istiyor insan. İnsan en fazla anlaşılmak istiyor. Bak bunu daha önce çok söyledim. İnsan en çok anlaşılmak istiyor. Birilerinin onu anlamasını istiyor. Biz de zaten şu an o yüzden beraberiz. Sen ve ben. Yani şu an sen beni anladığın için, ben sana bir şeyler anlattım, senin anladığını düşündüğüm için aslında ben bu videoyu çekiyorum ve sen bu videoyu izliyorsun. İnsan anlaşılmak istiyor. O yüzden size problemleriyle gelen insanları anlamaya çalışın. Ben seni anlıyorum. Anlamasanız da anlıyor, anladığınızı söyleyin. Eğer bir insan gerçekten çok kritik bir şey yapıyorsa, kritik bir hata yapıyorsa da, yani geri dönüşü olmayan bir hataysa buna müdahale etmek isteyeceksiniz illaki. Yani kaçınılmaz. Ve size de gelmiş. Bunun için elinden, elinizden geleni yapın. Ama bunun ötesinde çok kritik olmayan hatalar veya durumlar için işte yani hayat memat meselesi değilse eğer, bırakın insanlar kendileri çözsün. Kendileri öğrensinler. Diz kapakları yaralansın. Kabuklar bağlasın. Yoksa iğne batınca öldüm zanneder. Düşmeyen insan iğne batınca öldüm zanneder. O yüzden bırakın insanlar düşsün. Kalkmasını da bilir. Güçlenmesini de bilir. Kendi sorunlarını çözmeye başlayacaktır. Siz kendi sorunlarınıza odaklanın. Şimdi biz kendi sorunlarımıza odaklanalım. Bu konuda Böyle şeyler vardır mesela kişisel gelişim kitapları, işte birileri bir şeyler yazar anlatır. Şöyle yaparsanız böyle olur, böyle olması lazım. Hayata şöyle uyanın, her gün günaydın deyin, tavana bakarak merhaba dünya diye çığlıklar atın falan. Ee, bu tarz şeyler vardır mesela. Bunları okumak isteyebilirsiniz. Saygı duyuyorum. Okuyabilirsiniz de bence yani. Bir şey okuyun en azından. Güzeldir yani. Ben okudum. Yani okudum oldu yani. Tabii bunları değerlendirebilmek için onları da okumam gerekti. Ama sizin size bu problemlerinizi çözmede çok bir şey katmayacak. Yani bunun şimdiden size spoilerını vereyim. Ee, çünkü her insanın kendi hayatı kendine farklı. Yani e, çevresel e, adaptasyonu sağlamamız lazım ve herkesin çevresinde farklı olduğu için herkesin farklı hareket etmesi gerekiyor kendi hayatında. Yani benim çevremdeki insanlara göre hareket etmem gerekiyor. Yani mesela atıyorum çok muhafazakar bir yerdeysem çok böyle ne bileyim sokakta mesela içki içmemem lazım değil mi? Mesela ona göre hareket etmem lazım. Ve mesela bir kitap okuyorsun, Siktir Et diye bir kitap var. O diyor ki gece stadyumda bağırın falan diyor kitabın bir bölümünde. Yani yarım bıraktığım nadir kitaplardan biridir bu arada. Bazıları da çok beğenmiş. Nasıl beğenmiş bilmiyorum yani. At dedim, attım böyle. Şimdi öyle de demeyelim neyse. Yazarı da yabancı gerçi, dava açamaz. Hep de dava üzerine düşünüyorum yani. Eşek çok. Birazcık farklı, onlardan farklı bir şey söyleyince hemen dava, öv, kem küm. İnsanlar işte. Her neyse işte yok diyor stadyumda bağırın falan filan bilmem ne. Ya işte bağırtırlar mı adamı? Git Konya'da bağır hadi bakayım. <laughs> Cananimo diye bağır bakayım. Taşlarlar seni yemin ediyorum. Maket şey yapıyorlar ya böyle abi. Maket şeytan taşlama şeyini seni koyarlar böyle. İlkokul öğrencileri sana taş atar. Her neyse. İnsanın çevresine göre hareket etmeli. Yani öncelikle çevresi, çevrenizi o zaman ee, şöyle diyelim o zaman şöyle toparlayalım. Çevrenize göre hareket etmek, neden çevremize göre? Adaptasyon değil mi? Böyle adapta, adapt, ne kadar adapte olabilirsen o kadar güçlü olursun. Yani bu doğanın kanunudur. Şimdi sen ne kadar adapte olacaksın? Çe- önce çevreni çok iyi tanıman lazım. Değil mi? Önce çevrene adapte olabilmen için çevreni çok iyi tanıman lazım. O yüzden çevrenize, çevrenizde tuttuğunuz insanları bence kademileştir, kademileştirin. Çünkü bütün ne demiştik? Bütün problemlerin kaynağı insan aslında. Ve e, insanları kategorize ederseniz kafanız rahatlar. Önem sırasına koyun kafanızda insanları. Tık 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 tık. Ondan sonra o insanlardan gelebilecek tehlikeleri düşünün. Ve o insanların problemlerini düşünün. Nasıl davranmanız gerektiğini düşünün. Çevrenize iyi bir bakın. Ne yapmam lazım? Ne istiyordunuz iyi düşünün.
Yani ona göre de e, zaten kendiniz hareket etmeye başlayacaksınız. Bir insanı iyi tanıdıktan sonra ona göre hareket etmeye başlayacaksınız. Ama bizde insanları genellikle gözlemlediğim şey ve yaptığı hata, yani her, kimsenin bunu aslında umurunda değil. Yani insanlar sürekli isyan ediyor. Yani bu niye böyle? Şu niye böyle? O neden şöyle? Bu neden böyle? Bu neye böyle? Bu ya arkadaş. Bu da şundan kaynaklanıyor aslında. Yani zannediyoruz ki kendimizi tanımamaktan kaynaklanıyor. Şimdi ben bu çevreyi tanımaktan direkt giriş yaptım, aslında hata yaptım yani. Bunun öncesinde tabii ki en temelinde kendini tanımak yatıyor. Ben bunun tabii ya şimdi biz bu mesela sıralı podcastlerde böyle problemler yaşayacağız. Çünkü bazı aşamaları atlayarak geçiyoruz. Mesela şimdi ben insanın kendini tanımasının ne kadar önemli bir şey olduğunu anlatmam gerekiyor. İnsanların problemini nasıl çözdüğünü anlatabilmem için. Nasıl çözeceğini anlatabilmem için. O da, o da çok büyük bir başlık aslında. İnsan önce kendini tanımalı. Ben neyim, neyi yapıyorum, neye tahammül edebiliyorum. Kendini iyi eleştirebilmeli. Kendinizi eleştirebilmelisiniz. Yanlışlarınızı görebilmelisiniz. Ve bu yanlışları gördükten sonra zaten e, karşı tarafa da birazcık hak tanımaya başlayacaksınız. Çünkü yani şunu fark etmesi lazım insanın. Yani mü- mükemmel insan diye bir şey yok yani. Kesinlikle yok. Herkesin bir problemi var. Sadece bu problemler ne kadar kaldırılabilir, ne kadar kaldırılamaz. Bunlara göre hareket etmemiz gerekiyor. Bunlara göre değerlendirme yapmamız gerekiyor. Ortada bir problem varsa, bir sorun varsa ortada, kesinlikle o sorun çift taraflıdır. Bir, o sorunu sorun haline getirdiğin için sen problemlisindir, sen suçlusundur. Bir de o su, su, sorunun karşı tarafı suçludur. O da aynı şekilde senle aynı birey olduğu için, o da sorunu sorun haline getirdiği için suçludur. Ortada iki suçlu vardır. Eğer bir hata varsa ortada, sadece o bir kişiye bağlı bir hata yoktur ortada. Yani senin orada bulunman da aslında bir hatadır. Yani o problemin sana dokunması da aslında senin bir hatandır. Senin o problemi öngörebilmen gerekiyor. Sorunların çözümü aslında budur. Yani o problemi öngöreceksin. Bu problem olabilir diye düşüneceksin. O yüzden ben şunu e, yapıyorum ve hayatımda. Yani benim mesela çevremdeki insanlarla yakın bir ilişkim yok. Ailem de dahil buna. Yani çok böyle yakın sıkı bir bağ kurmuyorum kimseyle. Hayatımdaki kimseyle. Çünkü ne kadar bağ kurarsan, ne kadar kendini verirsen insanlara o kadar tehlikeli oluyorlar. Sen kendini ne kadar açarsan, kendini ne kadar sunarsan karşıdakine o kadar tehlikeli oluyorlar. Ama insanın da kendini anlatma ihtiyacı var değil mi? Mesela kendini aktarma ihtiyacı var. Bir şeyi aktarma. Bunu bir şekilde yapabilmeniz lazım işte. Burada bu çıkış, bir çıkış noktası bulmanız gerekiyor. Kitap yazmak, kitap okumak. İşte kendine ne bileyim bir yerlere bir şey, bir blog açın. Oraya bir derdinizi anlatın. Facebook adresinizde derdinizi kendinize anlatın. İşte Instagram adresinizde kendinizi anlatın. İşte bir enstrüman çalabilirsiniz mesela. Enstrüman çalmak da kendinizi anlatmaktır. Öyle kendinizi anlatın. Benim gibi mesela YouTube kanalı açın, podcast kaydedin, öyle kendinizi anlatın. Veya ne bileyim gelin yorumlarda beraber konuşalım, orada kendinizi anlatın. Ama kendinizi atın dışarı. Böyle bu şekilde atın.
İnsanlara birebir olarak veya çevrenizdeki insanlara birebir olarak kendinizi atmayın. Çünkü çevrenizdeki insanlardan kendinizi açarsanız bunlar maalesef açıklıktır, duygusallık açıklıktır ve bu da duygusal temellidir insanın kendini dışa vurma ihtiyacı. Ve duygusal açıklıklarınızı insanlar bir şekilde kullanabilir çünkü insanlar tehlikelidir. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. İnsanlar tehlikeli. Yani hepimiz tehlikeliyiz. Bazıları tabii bunların dereceleri var ama bu ihtimaller için tabii ki bir genelleme, her insan aynı değil. Ya bu da bu, bu da beni çok çıldırtan bir muhabbet. Bak yine bak kafam gidiyor. Ya genelleme yapmak, genelleme muhabbeti, genelleme yapmayalım, genelleme. Her insan aynı değildir. Ben, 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 ben. Herhalde değil yani, her insan aynı değil. Ama bir risk ortamı vardır. Yani ne bileyim hani dersin ki arkadaş sen bu odaya girersen yüzde seksen öleceksin. Ama her oda aynı mı ya? Lan değil de bu odaya girersen yüzde seksen öleceksin kardeşim. Hani bunu ben hiç, o zaman hiç konuşmayalım yani. Şeyde. Ya üf, bilmiyorum ya. İnsanların şeyleri beni sinirlendiriyor bazen. Şu anda bak sinirlendim bir geçti. Manyak mıyım lan ben? <laughs> Neyse. Ee, insanların e, dediğim gibi insanlardan e, en büyük problem kaynağı insanlar ve insanlardan uzak durmamız gerekiyor. Onlara ne kadar önem verirsek o kadar da e, şey probleme açık hale geliriz. İnsanları ne kadar önemsiyorsunuz? Bunları bakmanız lazım. Eğer önemsemiyorsanız da ondan geri dönüşleri çok fazla önemsemeyin yani. Yapabiliyorsanız yani. Yapmamız gereken şey bu. Ben de bu hataya düşüyorum. Ben de bu yanlışı yapıyorum ama çözüm bu aslında yani. Çözüm bu. Ben de o yolda uğraşıyorum. Yani önemsemediğim insanları, yani şimdi şöyle benim bir de şöyle bir şeyim de var. Bütün eleştirileri al- almaya çalışıyorum yani. Bir insan benden nefret de etse neden nefret ettiğini düşünüyorum. Çünkü onun da nefret etmesini sağlayan benim. Bende bir problem var demek ki, bir şeyde bir yerde yanlış yapıyorum. Bunu da düşünüyorum yani mesela. Ama bu çok yıpratıcı bir şey. Siz düşünmeyin bence. Çünkü ben kendimi aktarmaya çalışıyorum ya. Benim yapım bu şekilde olduğu için böyle. Ha bak yine bak aynı kişisel gelişim muhabbetine girdik. Benim hayatım ve benim yapım bu, buna müsait. Bu şekilde şekillenmişim. Bu duygusallıkta veya bu şeyde yapıda olmuşum. Ha siz bu yapıda değilsinizdir. Daha farklı problemleriniz olabilir. O yüzden ne yapmamız lazım? Her insan kendi problemini çözebilmeli. Kendi problemini kendini çok iyi tanıyarak, hareket ederek çözebilmeli. Ben size bir problemi nasıl çözüp şu şekilde çözersiniz. Gündüz günaydın diye bağırarak pencereyi açın ve kuşlara cıvıldayın. Günaydın kuşlar deyin. Gece yatmadan önce yıldızlara bir buse atın falan. Değil. Yani nasıl <laughs> kendinizi tanırsınız, kendiniz e, kendi mutluluğunuz, kendi mutluluk e, şeylerinizi keşfedersiniz. Bunu anlatmam lazım size. Asıl bu yani size yardımcı olacak olan şey. Kendinizi nasıl hissedeceğinizi keşfetmenize yardımcı olmam lazım benim size. Anlatabiliyor muyum? Yani kendiniz bulacaksınız bunu. Ben size bunu söyleyemem, şudur diyemem. Öyle bir şey yok çünkü yani. Senin başka bir hayatın var, başka düşüncelerin var.
Ama şunu önerebilirim. Kesinlikle yani tecrübeyle sabittir. İnsanlara güvenmeyin. İnsanlardan biraz uzak durun. İnsanlarla çok böyle e, bir, büyük bir bağ kurmaya çalışmayın yani. Hayvanlarla kurun. Bilgisayarla, bilgisayar karakterleriyle kurun. Ama insanlarla kurmayın. İnsanlar bencildir. İnsanlar e, içinde bir kötülük var. İnsanların, insanlar çok kötüler ya. Hani en masumu bile düşünüyorum da yani çok tehlikeliyiz. Çok tehlikeliyiz. İnsanlara bel bağlamamamız lazım. İnsanlara tamamen güvenmememiz lazım. Ben bunu öğrendiğimde çok üzülmüştüm. Yani tecrübe ettiğimde. Ve çok da kötü bir dönemimde te- tecrübe etmiştim aslında yani. İnsanlara güvenmem gereken yerde öyle bir e, duygusal, psikolojik problemlerimin yani ve sıkıntılarımın olduğu dönemde e, keşfetmiştim bunu. Çok koymuştu açıkçası. E, insanlar gerçekten güvenilmesi, güvenilmemesi gereken canlılar. Ve bunu birkaç kere de tecrübe ettim ben mesela. Siz de mutlaka mesela biraz düşünün. Kaç insan sizin mesela güveninizi kırdı? Kaç insana güvendiğinizde fos çıktı? Veya ne bileyim. Hayır, bu sadece onlardan bir şey beklemek de değil yani. Karşılıklı ya. Hani siz ne yaptınız da geri, geri, geri alamadınız bunları? Bunları maalesef yaşayacaksınız yaşamadıysanız da. En yakın arkadaşlarınız, aileniz, bütün insanlar. İnsanlardan biraz uzaklaşmakta fayda var. Ha, çok pesimist gözüküyor şu an belki ama gerçek bu yani. İster kabul edin ister etmeyin. Büyük ihtimal yaşarsınız kabul etmezseniz de yakın zamanda. Maalesef. Yaşayın da öyle görünüyor yani. Tekrar biz problemlerin, sorunların olduğu kısma dönelim. Bazı problemlerde sadece insan kaynaklı değildir. Yani sadece insanlarla problem yaşamazsın. Çoğunu insanlarla ilgili yaşarsın ama bazen de kendinle ilgili problemlerin olabilir. Ki olacaktır da yani. Daha böyle hani hayatınla ilgili, hayatına kapma, para ihtiyacın olabilir, aşk ihtiyacın olabilir, duygusal açlığın olabilir, bedeni açlığın olabilir. Bunları tatmin etmen gerekebilir. Gerekecektir. Böyle sorunların olabilir. Tamamen size bu kaçamadığınız sorunlarla ilgili ilk söylediğim gibi hani sorunlardan kaçabiliyorsanız kaçın. Bazılarından da kaçamayacaksınız. Kaçamadığınız kendinizle ilgili problemler olduğunu düşünelim. Bunu ele alalım. Bir e, problemi önce çok iyi tanımanız gerekiyor problemi. Altını, üstünü, her şeyini. Yine insanlarda söylediğim derecelendirmeyi problemlerde de yapmanız gerekiyor. Önce problemi Ee, çözüm süresini belirlemeniz lazım. Ne kadar sürede çözülebilir? Ne kadar ne kadar önemli bunu çözmem? Kesinlikle çözmem gerekiyor biliyor mu? Bunları tespit ettikten sonra hemen mi çözmem lazım? Bunları da hemen, hemense mesela hızlı hamlelerle, hemen hızlı, artık ondan sonra birazcık daha motor reflekslerle hareket edip çözeceksiniz. Buna yapacak bir şey yok. Ama eğer daha düşünülebilir bir problem varsa ortada ve daha uzun vadedeyse bunun için nelerden feragat edeceğinizi düşünün ve ne kadar zaman harcayacağınızı, ne, ne kazanacağınızı bu problemi çözerseniz bunları düşünün. Ve ona göre hareket etmeye başlayın. Yani bu problemin öncelikle başka kaynakları var mı? Tek bir kaynağı mı var? Bu problem değişken bir problem mi? Yani atıyorum mesela para kazanmak. Ee, bir problemdir mesela, parasızım. Ne yapmam lazım? İş başvurusunda bulunmam lazım. Bir şekilde para kazanmam lazım. Ben neler yapabiliyorum? Nasıl, ne zaman kazanmam lazım? Bu ay kazanmam lazım. Yakın zamanda kazanmam lazım. Şu kadar beni para beni kurtarabilir. Neler yapabiliyorum ben? Nasıl e, hareket etmeliyim? Bu şeyi nasıl halledebilirim? Yani işe girmem lazım. Hmm, tamam o zaman ben iş başvurusu. E, onun için e, bir C V gerekecek. Tamam o zaman bir C V yapayım. Tamam mı? Hemen böyle tık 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 kafanıza böyle kurguladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde ilk hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket, dördüncü hareket diye problemlere step step, aşama aşama hareket, e, yaklaşmanız gerekiyor. Bu, bu, şurada şöyle bir problem yaşıyorum mesela benim çevremdeki insanlardan gördüğüm kadarıyla. Yani bazı problemlere yaklaşırken çok fazla düşünüyorlar. Ya şöyle de şöyle ıncıkı bıncıkı altı da üstü de yok erken geç şöyle olacak böyle olacak. Bir korku içerideki içindeki o geçmişten gelen bir korku oluyor bazı insanlarda problemlere karşı. Hani yüreği kabarıyor sorun olunca böyle kalbi tıp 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 atmaya başlıyor. Monotonluktan hoşlanıyor bazı insanlar. Ben, ben mesela monotonluktan hoşlanıyorum ve, ve gerçekten bir problemim oldu, ciddi bir problemim olduğu zaman heyecanlanıyorum açıkçası. <coughs> Pardon. Genel olarak hani insanların problemini çözebilme, çözme, problem çözme, problemin bakış açısıyla ilgili. Herkesin farklı yapısı var ve herkesin farklı problemi, problemleri var ve onlara yaklaşımları var. Ve herkesin problemleri kendine kadar büyük. Böyle de bir sıkıntı var yani. Her insan sizi dinlemeyecek ve problemlerinizi önemsemeyecek ve problemlerinize baş başa kalmak zorunda kalacaksınız. Ki kendiniz çözmeye çalışın büyük problemlerinizi bu arada. Kesinlikle destek almaya çalışmayın. Kendi başınıza ayakta durun. Kendi başınıza problemin karşısına çıkın. Dimdik durun. Kimseye boyun eğmeyin. Kimseden yardım istenmeyin. Dilenmeyin. Böyle bir kesinlikle asla kabul etmeyin böyle bir şey. Milyarlar verseler boyun eğmeyin. Asla.
Kendi problemlerinizi çözmeye çalışacaksınız ve bazılarını çözeceksiniz, bazılarını çözemeyeceksiniz. Ama size burada bu podcast'te, bu videocast'te artık neyse bunun adı, bundaki en büyük önerim, tek büyük önerim kesinlikle ama kesinlikle problemlerinizden belki çözersiniz, belki çözemezsiniz ama kesinlikle ders çıkartmaya bakın. Üzülmeyin. Aptallar üzülür. Eğer problemlerini çözemiyorsanız oturup ağlamayın. Kaşlarını çat ve ben nerede yanlış yaptım de. Düşün ve tecrübe, tecrübe parayla satın alınamaz beyler. Tecrübe parayla satın alınamıyor. Yok bir yerde satılmıyor. Alamıyoruz. Okuyunca gelmiyor kafana. Bir musibet gerekiyor. Onu yakaladığın zaman güzel değerlendir. Ben nasıl yaklaştım bir olaya ve nasıl hata yaptım ve nerede yanlış yaptım? Tam onu iyi algılaman lazım. O zaman kârdasın demektir. Nietzsche'nin çok klişe olmuş bir lafı var ya hani öldürmeyen şey güçlendirir diye. Aslında çok değerli bir cümle yani. Hakikaten beni öldürmeyen şey güçlendirir. Ölmüyorsan eğer, gerçekten ölmüyorsan yani yarının varsa sıkıntı yok. Öğren abi. Hayatta öğren yani. Kendini geliştir. Düşün. Bir daha bu problem karşına çıktığın zaman, çıkacağı zaman nasıl davranacağını düşün. Ben bütün hepsini düşündüm ve hayatım boyunca bir sürü problem yaşadım ve en büyük çözümü insanlardan uzak durarak buldum. Az insan, az problem. Gerçek bu. Ya ya da dersin ki ben kaypak bir insanım, bıngır bıngır bir insanım. Böyle herkesle bir şeyler yapabilirim, hallederim, herkese elimde çeviririm, şey yaparım. Eyvallah. Ama eğer bir karakteriniz, bir duruşunuz varsa az insan iyidir abi. Evet arkadaşlar, bir videocast'in de sonuna geldik. Bakalım neler konuştuk, neler anlattık. Göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Bu arada müzik dinliyordum. O yüzden şey.